Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Chen Quanguo Doğu Türkistan'daki baskıyı arttıracak. Chen Quanguo Doğu Türkistan'da güvenlik ve kolluk kuvvetlerin arttırılması, sosyal istikrar ve uzun vadeli asayişin sağlanması için siyasi eğitimin güçlendirilmesini öne sürdü. Çin Komünist Partisi'nin işlettiği Xinjiang Gündelik Gazetesi'nin 17 Ağustos bildirdiğine göre Doğu Türkistan'da siyasi kanun çalışmalarını güçlendirme adı altında ikinci kez seferberlik ve yeniden yapılanma toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan Doğu Türkistan'daki sözde Çin Komünist Partisi Xinjiang Parti Komitesi Sekreteri Chen Quanguo, Doğu Türkistan'da siyasi ve ulusal bilincin arttırılması, güvenlik ve kolluk kuvvetlerin arttırılması, sosyal istikrar ve uzun vadeli asayişin sağlanması konuları üzerine merkezi hükümetin buyruklarını tabana aktardı. Ayrıca bu amaca ulaşmak için önce halkı Çin kültür zenginlikleri ve ulusal kanunla eğitme ve dönüştürme hareketini daha da sıkılaştırma, ayrılıkçı ve terörizme kararlılıkla karşı çıkma, Doğu Türkistan'ın siyasi hukuk gücünü güçlendirecek ve siyasi hukuk ortamını iyileştirecek adımların atılacağını ifade etti. Chen Quanguo toplantının sonunda yine siyasi hukuki gücün eğitimi ve disiplinin siyasi bir sorumluluk olduğunu, Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Xinjiang Komitesi'nin kendisinin öncülük ederek düzenleyici çalışmaları uygulamak ve teşvik etme hizmetlerine yoğunlaştırması gerektiğini vurgulayan Çinli yetkili, Doğu Türkistan'daki eğitim ve düzenleyici, yönetici düzeyindeki tüm liderlik grubunun birimleri arasında işbirliğinin güçlendirilmesine önem verilmesi çağrısını yaptı. Chen Quanguo'nun toplantıda yaptığı açıklamalarında Doğu Türkistan'daki baskıcı politikalarının yoğunlaşacağını işaret ediliyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası toplumunsa toplama kampları diye tanımladığı yerlerde rızası dışında tutulan Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair tüm veriler Çin yönetiminin ablukası altında gizli tutulmaya çalışılıyor. Aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamaların sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskısı etkisi altındaki insanları zoraki ifade vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor. Oysa etnik, kültürel ayrımcılığa ve insan hakları ihlallerine, dahası soykırıma maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz işgücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor.
Müslüman kadınlar kısırlaştırılırken dine ait her şey yasaklanmış durumda. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre Pekin idaresinin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında en az 1 milyondan fazla Uygur Türk'ünün rızası dışında zorla tutulduğu, bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise 8 milyon insanın 2016'dan itibaren hesaplandığında bile dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Çin'in sistematik baskı ve şiddet politikalarına maruz kalan Doğu Türkistanlı Müslümanlar birçok yönden topyekün imha ve milletçe yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Doğu Türkistan kaynaklarının Çin'e transferleri hızlandı. Çin'in yayın organı Tanrıdağ Haber sitesinin 17 Ağustos bildirdiğine göre Çin, Doğu Türkistan'daki çeşitli maden kaynaklarının Çin illerine transfer edilmesine yoğunlaştırma çabalarını hızlandırdı. Haberde Çinli yetkililerin bu yıl Ocak-Haziran ayları arasında Doğu Türkistan'daki kömür işletmelerinin üretim ve satışını hızlandırdığı bildirildi. Bilgilere göre bu yılın Haziran ayı itibariyle Doğu Türkistan'da geçen yılın aynı dönemine göre %5 artışla toplam 137.292 milyon ton kömür çıkarıldı. Kömürden doğalgaz çıkarma ise 1,54 milyar metreküpe ulaştığı ifade ediliyor. Habere göre işgalci Çin hükümetinin işlettiği China Energy Group'un sözde Xinjiang Kimya Şirketi Olefin Üretim Merkezi makinelerde kullanılan polietilen ve polipropilen üretim meydanlarında kömürden polietilen simülasyonu tanelere ve poliakrilik simülasyon tanelere elde edebiliyor. Şu anda Xinjiang Kimya Şirketi olarak adlandırılan China Energy Group günde yaklaşık 800 polietilen ürünü ve günde yaklaşık 1200 ton polipropilen ürünü üretmektedir. Yılın ilk yarısında ise toplam 309.800 ton polyester ürünü üreterek 2490 milyar yuan kar elde ettikleri açıklandı. Ayrıca Çin 11 Ağustos'ta Kumul şehri Aratürk ilçesi Nom Endüstri Parkı bölgesinde Guanghui Enerji şirketinin toz kömür gazını kullanarak yılda 400 bin ton eliten kilokol üretimi yapabildiği ve projenin bu yıl Eylül ayı sonunda üretime başlamasının planlandığı öğrenildi. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'dan gelen kaynakları Çin'in ihtiyaçlarını karşılamak için kullandığını, yerel halkın hiçbir menfaate erişmediğini ve işgalci Çinlilerin Doğu Türkistan'da devam eden soykırımla paralel olarak Doğu Türkistan kaynaklarını yağmalamayı yoğunlaştırdığını ileri sürdü.
Çin'de kabul edilen tek din Xi Jinping'in fikirleri. Xi Jinping tüm dinleri Çinleştirme ve dini grupların faaliyetlerine kısıtlama politikası izlerken, Marksizme yakın Xi Jinping fikrine bağlılık, Komünist Parti'ye ve Çin'e bağlılık olarak görülmesini istiyor. 7 Ağustos'ta Diplomat dergisi William Ne adlı bir analistin Çin'de kabul edilen tek din Xi Jinping fikridir başlıklı bir makalesini yayınlayarak Xi Jinping liderliğindeki Çin'in bu fikri benimsemesinin ve din özgürlüğüne giderek daha fazla düşmanlık yapmasının hiç şaşırtıcı olmadığını belirtti. Makalede İslam ve Hristiyanlık gibi büyük dinlerin Çin Komünist Partisi'nin ideolojik sistemini ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in liderlik konumunu tehdit ettiği, bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için Çin Komünist Partisi Merkezi Komitesi Birleşik Cephe Komitesi'nin rolünü güçlendirerek dini özgürlüklerde ideolojik değişiklikler yaptığı ve onları tamamen kendilerine hizmet ettirdikleri, hatta Merkez Komitesi Birleşik Cephe'ye boyun eğmeyen dini teşkilatları ve dini liderleri çeşitli suçlarla suçlayarak onları cezalandırdığı bildirildi. Çin Komünist Partisi 2014'ten bu yana 1046 imamını tutukladı ve 16 binden fazla camiyi yıkıp yok etti. Doğu Türkistan'a ek olarak Çin'in iç kesiminden Ningxia, Yunnan ve Sanşa'daki Hui Müslümanlarının da dini yaşamasını yasakladı. Makalede alıntılanan Çinli bir analiste göre Çin'de 1978'den 2013'e kadar dini özgürlüklere izin verildi. Ancak Xi Jinping'in zamanından beri bu özgürlük ciddi şekilde kısıtlandı. Xi Jinping tüm dinleri Çinlileştirme ve mevcut veya yeni oluşan dini grupların faaliyetlerine kısıtlama politikası izlemenin yanı sıra parti üyelerinin Marksizme inanan ateistler olmasını istiyor. İşin ilginç yeri de şu ki Xi Jinping tüm Komünist Parti üyelerine yaptığı konuşmada herhangi bir dine inanmasa bile kalbinde inanç olmasının önemini vurgulamış ve yaygınlaştırılması için Xi Jinping fikrini öne sürmüştür. Marksizmle uyumlu olduğu iddia edilen Xi Jinping fikrine bağlılık, Komünist Parti'ye ve Çin'e bağlılık olarak kabul görülüyor. İdeolojik fikrini Çin Komünist Partisi'nin anayasasına dahil etmeyi başaran Xi Jinping, aslında fikrini tüm parti üyelerinin ve vatandaşların değerlerine, yaşam çizgisi, ahlaki fikirlerine ve sosyal ideallerine, dahası Çin'deki bütün insanların inançlarına dönüştürmeye çalışıyor.
Amazon 50 bin Çinli satıcının hesabını iptal etti. E-ticaret devi Amazon, Mayıs ayından itibaren platformda etkinlik gösteren 50 bin Çinli satıcının hesabını iptal etti. TRT Haber'in 18 Ağustos verdiği haberine göre ABD'li e-ticaret şirketi Amazon 3 ayda 50 bin Çinli satıcının hesabına satış yasağı koydu. Satıcıların ürünlerine olumlu yorum yapılması için kullanıcılara para öde diye veya hediye kartları yolladığı ifade ediliyor. E-ticaret devi Amazon, Mayıs ayından itibaren platformda etkinlik gösteren 50 bin Çinli satıcının hesabını iptal etti. Satıcıların ürünlerine olumlu yorum yapılması için kullanıcılara para öde diye veya hediye kartları yollayarak tüketicileri manipüle ettiği belirtiliyor. Satış yapması engellenen hesaplar arasında tanınmış Çinli şirketler de bulunuyor. Amazon'un bu kararının ardından Çin'in önde gelen e-ticaret girişimcileri Shenzhen Sınır Ötesi E-Ticaret Birliği Amazon'un Çinli satıcılara engel koymasını haksızlık olarak değerlendirirken Çinli şirketler ve girişimciler kararın stratejik olduğunu düşündüğünü ve bu doğrultuda ürünlerini satmak için yeni bir platform kurabileceğini ifade ediyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.